Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde Sani Konukoğlu anısına düzenlenen 2. Gazi Oyunları'nın kapanış programı gerçekleştirildi. Öğrencilerin gelişimine katkıda bulunmak, çocuklara spor yapma alışkanlığı kazandırmak, spor kültürü oluşturmak ve yetenekli sporcuları keşfederek üst düzey sporcular yetiştirmek için düzenlenen 2. Gazi Oyunları 16 spor tesisinde 20 branşta toplamda 118 kategoride yapıldı. İlki Gaziantep'li iş insanı, spor yöneticisi ve Galatasaray Spor Kulübü'nün 37. Başkanı Mustafa Cengiz'in anısına yapılan Gazi Oyunları'nın ikincisi Gaziantep'li iş insanı Sani Konukoğlu anısına düzenlendi. Yine kaldığı yerden devam edecek Gazi Oyunları'nın üçüncüsünün ise iş insanı Mehmet Erdemoğlu'nun anısına yapılacağı açıklandı. Kapanış toplantısına Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, Gençlik Spor İl Müdürü Mustafa Ertunç, İş insanı Hakan Konukoğlu'yla Ali Erdemoğlu, sporcular ve vatandaşlar katıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin burada yaptığı konuşmada sporun büyük anlam ve önemi olduğuna işaret ederek şunları söyledi. Spor şehri Gaziantep için Gaziantep modeliyle çalışıyoruz. Bu model birlikte iş yapma modelidir. Gazi oyunlarının birincisini Mustafa Cengiz anısına yapmıştık. İkincisini Sani Konukoğlu anısına yaptık. Spor bizim için çok önemli. Spor özgüven kazandırıyor. Ailenizin, arkadaşlarınızın size bakışı değişiyor. Sporda başarı önemlidir ancak bunu devam ettirebilmek, sürdürülebilir kılmak daha önemlidir. Bir defa olmaz. Gaziantep'te birçok spor branşında eğitimler veriliyor. Biz çocukken bu spor dallarının adını bile bilmezdik. Ama bugün bu şehirde çocuklarımızın bu spor branşlarında eğitim alma şansı var. Konukoğlu ailesi adına konuşan Hakan Konukoğlu, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in spor adına yapmış olduğu desteklerden dolayı teşekkürlerini sundu. Gazi oyunlarının geleneksel bir hal kazanmasında önemli pay sahibi olan Başkan Şahin'e minnetlerini dile getirdi. Merinos Halı Yönetim Kurulu Başkanı Ali Erdemoğlu, Gazi oyunlarının üçüncüsünün Mehmet Erdemoğlu anısına yapılması dolayısıyla teşekkürlerini sunarak gençlerin sporda daha iyi yere gelebilmesi için ellerinden gelen desteği vereceklerini belirtti.